Üçüncü videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Hayate oynuyoruz. Artık klasik maçlara girmeye başladım arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, klasik maçlar daha hard oluyor sıralı maçlara göre. Yani buradaki sistem o şekilde. Hem klasik maçlar daha hızlı buluyor arkadaşlar. Geneli klasiğe giriyor şu an. Hani lig kasıyorlar, benim gibi usta oluyorlar. Herhalde ondan sonra klasikte takılıyorlar arkadaşlar. Ben de anlayamadım. Sıralı da vallahi bir 6-7 dakikayı devirdim. Yok <laughs> yani. 6-7 dakika 3 kere falan yaptım yaptım yaptım, olmuyor arkadaşlar, girmiyor. Ben de video çekeceğim. Yani şarjım da gidiyor. GL kardeşim. Bak. İyi şanslar. Hayate oynuyorum. Hayate'yi de yine ilk göz ağrım olarak kabul edebilirsiniz. Bayağı eskilerden oynuyordum ya. İlk videolarım falan. Hayate ile öyle hatırlıyorum. Yanımda Baldum var. Karşıda kostüm öyle bir değiştirmiş ki, neydi onun adı ya? Arduin. Arduin. Aynen. Ah be, alamadım ya. Minyonları seri içeceğim. Kötü vurdu bana. Onu niye oraya attın ki canım? Atmasan daha iyiydi. Ben adama vuracaktım. Kötü oldu. Narkot var değil mi? Rakipte. Evet. Dertli 54. 54 nerenin plakasıydı, linç yemeyeyim ama bilmiyorum, hatırlayamadım. <laughs> Vallahi hatırlayamadım arkadaşlar 54'ü. Oo. Öldürüyorduk. Aslında fiske atsam keserdim belki de. Kafama çökerdi 3 kişi sonra. Böyle kasılacağız, bekleyeceğiz. Hayate'nin gerçek hasar özelliği var biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onu bana doğru atmasaydın kral.
An ally has been defeated.
Ah be kralım ya. İki kişiydik ve tankı bana attın. Ne yapıyor bu satış?
You have defeated an enemy.
Ben bir base atayım, kaşınmayayım. Hiç boşa kaşınmayayım. Narkot keser beni. Gerçi şu an
Ally has been defeated.
HP alıp bir gitmem var oraya ya. Hem minyonları kaybetmeyelim. Takıma da yardım edelim. Yeme hasarı, ben öne geçeyim. Versin.
An enemy has been defeated.
Güzel. Bana oynamaya Oha! Tek attı.
Been defeated. You have
Abi ya.
Keşke Tank'ili bende kalsaydı. O zaman değer de gitmiş ama yani niye takıma bir şeyler katmaya çalıştım.
Been defeated.
Katkı sağlayayım derken Liliana'dan tek yedik hocam. Liliana da uçuk çar ya. Gerçekten uçuk çar. Mesela bazı kahramanlar olunca vuruyor, tamam mı? Liliana olmadan da vuruyor ama şöyle bir özelliği var Liliana'nın. Bir kere güçlü vuruyor. Öyle düşünün.
Are not easily.
Biz de onun zaten o güçlü vuruşunu yedik arkadaşlar. Görüşü vermek istemiyorum ya.
One day, we will take down those.
Görüşü oynar mısın artık? Heh, aldım. Tamam, sıkıntı yok, süper. Görüş aldım. O görüş bizim jungle'ın her şeyi ya arkadaşlar. Da takım pek iyi gidiyor gibi görünmüyor sanki.
Enemy ultimate.
To earn a ninja's loyalty, pay dearly.
Bizde de Liliana var. Rakipte de var da o ulti değişikti. Dragon'u çalmak için attı herhalde.
Haste makes
Gördüm seni kanka.
You have defeated an enemy.
Yuh be. Aman aman aman, Liliana'dan uzak. Liliana'dan uzak duralım. Bizim Liliana geldi. Dövüyor onu. Hadi Liliana. Bizim Liliana. Kestin sen onu. Öldü o. Da kaçar belki toptan. Gerçi o güdümlü müydü galiba? Yok. Güdümlü değilmiş. Menzili varmış.
Shut down.
By blood.
O son hiti vuramayacaktım arkadaşlar. O yüzden ulti attım. Fiskesiz de çıkmamız çok iyi oldu oradan. Bak Liliana kaşınıyor şu an işte. Devam eder mi? Etmedi. Aa burada. Hadi. Oy hasara bak abi, o ne? Aa oha! Abi Liliana'lar ne vuruyor?
Silenced.
Yine bağımsız bedevi olduk ya. Farmımı alması normal. Şimdiki gelecek farmı almasın. Ben ultimle alayım orayı, sonra base atayım arkadaşlar. Direkt ultimizle farmı alalım. Arduin burada aslında ya. Bırakır mı ki?
Abi gelene bak ya. Allah'tan kafa atmadı da bunlar nasıl böyle? <laughs> İnanamıyorum. Çok seri geldi Narkot zaten. Ya Narkot seri de bu kadar seri beklemiyordum hocam. <gasps> Ben yokum hani çıktım ya beyler, siz niye hani benim canım azdı falan. Görmediniz mi benim canımın az oluşunu? Oha. İnanılmaz. Bekle beni. Geldim. Go. Tutamıyoruz ki adamı. Yine kulem gitti ya. Bedava. Zaten bizimkiler yüzünden gitti. Ben base atıyordum. Bizimkiler hani nasıl desem girmemesi <laughs> gerektiği yere girdiler. Kulemiz bedava gitti. Nasıl en çok ben kastım takımda onu da ya anlayamıyorum. Bir ADC'yim ben yani. En çok ben kasmışım abi. Gerçi rakipte de rakip ADC kasmış. Jungle'ın şu an daha fazla olması lazımdı ve mid'in bizim. Senin daha fazla olması lazımdı. Bir bakayım oraya.
Bonds created by blood must be broken.
Görüş lazım kanka şuradan. Ya da mid'e de oynayabiliriz. Bak mid'deki canlara bak. Geliyor. Kankam buraya gelsene. Sen niye minyon itiyorsun? Allah aşkına ya. Geçirme kanka. Geçirmesene adamı. Allah. Lan kulemiz yok. Kulemiz çık. Çık çık çık.
Is loyalty.
Abi ben inanamıyorum ya. Gerçekten ben support'tan dolayı çok sıkıntı yaşıyorum bu oyunda. Vallahi. Dur bana kafa atsınlar. Bizimkileri bilmiyorlar. Çok güzel. Aldım ultisi yüzünden ben adama vuramadım zaten. Neyse ya. <laughs> Ulti neden de onu da anlamadık. 4 kişi arasında kalmış bir adama ulti neden atılır? Gerçekten onu da bilmiyorum. Neden yaptı bunu? Hiçbir fikrim yok. Ben de dedim ultisi bitince ulti atayım. Arkadan geldiler. Sağlık olsun. Yani sağlık olsun. Toparlarız. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok ama neden o bir sürü neden diyorum yani. Neden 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 diyorum ben. Neden yani abi? Yani zorla support oynatmıyorlar herhalde. Ya da öyle bir durum mu var ya biz bilmiyoruz. Yani çünkü bu kadar oynayamama durumu söz konusu olunca insan ne yapacağını bilemiyor ya.
Prudence does not mean cowardice.
Bu maça bir şeyler yapmam lazım.
Haste makes waste.
Farmım her şeye rağmen şu an iyi.
Bonds created by blood are not easily broken.
Mid kuleyi açıp direkt çıkmamız lazım. Sağdan gelecekler. Oo, adamlar direkt şeyden geldi.
An ally has been defeated.
Hem sollu hem düz geldiler. Aldım, hala orada kule varmışçasına takılmacalar. Ah, ilginç.
Revenge's loyalty.
An ally has been defeated.
You must pay dearly.
Bana atarlar tabii öyle. Aynen. Bana böyle atarlar üstüme üstüme aynen. Aynen benim üstüme üstüme ping atın aynen. <laughs> Baldum atıyor bu arada pingi.
One day, we will take down those.
Avcı alıyorlar ya herhalde. Ya burada benim göremediğim bir kule varsa ben hatalıyım arkadaşlar. Eğer benim göremediğim bir kule orada varsa ben hatalıyım abi.
Defeated.
Haste makes
Şimdi Yena'ya. Yena'ya, Yena'ya, Yena'ya direkt tek başına. Hadi Liliana gel. Gel kankam, kankam Yena'ya. Adam tek başınaydı be Lilian'la. Çok geç kaldık. Avcı mı alıyorlar? Bak burada hadi. Hadi. Hadi abi önünde.
bonds
Hadi abi ben girdim artık hadi.
easily.
Ha ben girdim adam girmiyor ya. Al 3 tane şey attık adam için.
You have defeated an enemy.
3 tane fiske attık abi.
Slayer has been defeated.
Allah'ım ya. Al maviyi. Ya benim takımdan bağımsız gerçekten bir yerde kasmam lazım şu an. Yani başka yolu yok bu maçın.
You must pay.
Yukarı gidemem. Aşağı gidebilirim. Aşağıda kimse yok. Ama eminim ki bizimkiler fight yapacak. Bak buna o kadar eminim ki. Biliyorum yani fight yapacaklar ve ölecekler. Bakalım göreceğiz.
Prudence does not mean cowardice.
Geliyorum.
An enemy has been defeated.
Niye şey öyle girdi ki?
This.
Açtı.
One day, we will take down those at the top.
Soldan çalıdan bana aynen. Oh baya baya. Gelin gelin. Maşallah. 10 kişi geliyorlar adamlar. Ne kadar slow bir maç geçti ya. Gerçekten ama sıralı moda göre zormuş bence.
Bonds created are not
Hani daha zor gibi. Bilmiyorum, bilemedim.
Bakacağız. Bundan sonra böyle oynayacağız. At ultini artık Baldum. Neden ulti atmıyorsun? Aa. Ben mi fazla takılıyorum acaba support'un yaptıklarına yoksa bana mı komik geliyor?
It's a waste.
Abartıyor muyum ki acaba? Vallahi bilmiyorum. Abartıyorsam kusura bakmayın ama şaşırtıcı şeyler yaşıyorum açıkçası. Dümdüz koşan adamı ulti atmıyor. Yapacak bir şey yok. Ama bir tane tutturmuş. Yarı canını aldım Liliana'nın. Ve arkadan gelecek yalnız. Geliyor geliyor. Narkot geliyor. Hepsi geldi. Hepsi burada şu an. Keser miyim? Sanmıyorum.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy
Takım aşırı eksikti ya burada.
double kill.
Kaçarlar.
Has been defeated.
Takım aşırı eksikti. İki kişi yoktu.
One day, we will take down those at the top.
Keseriz. Onu atmadı değil mi? Aa.
Clear minions in Slayer Lane.
Kule artık düşsün lütfen. O kadar emek verdim. Heh, sonunda.
Destroyed a tower.
Geldim oraya. Hadi Baldum sen burada bir şeyler görüyorsun bizim görmediğimiz, hadi. Diyeceğim de minyon yok ki. Bu adam bu üst lane'de ne görüyor abi benim görmediğim acaba?
Blood are not broken.
Neden bu üst lane'de takılıyorsun? ADC kule aç, işe yara. <laughs> Adamın yazdığına bakar mısın? <laughs> Abi adamın yazdığına bak. Mid kuleyi kim açtı? Gir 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 gir. Burada işte şurada lan önünden geçecek lan şurada lan Allah seni ne yapasın? <laughs> Kendimi parçalayacağım şimdi. İşte kule oldu.
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
Gir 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 devam et. Sattılar sattılar.
Enemy double kill.
Koruyucum da bitti. Tamam beni kesemez. Koruyucum var. Hop süper. Ya niye attın onu? Adamın skill'leri dönecek ya. Allah'tan dönmedi skill'leri. Tam ben vuracağım adama plays yaptım. Kaçtım abi adam ulti attı ya. Kendim parçalayacağım. Öldüm ben galiba. Abi bu benim hatam işte.
Ama şöyle de yani neyse düşünmeyeceğim tamam hiç. Hiçbir şey demeyeceğim, okey. Okey benim hatam. Avcı gidecek gibi sanki. Ben şunu görüyorum ya, biz toplanamıyoruz bence arkadaşlar. Takım toplanması olmuyor bence. Şu an mesela ben yokum, bir risk orası bence bizim takım için. Acaba bu klasik mod için mi geçerli bu durum? Hepsi de usta hemen hemen bizim takım. Bir tane deneyimli var. Gerisi full ustaydı. Şeyde öyle gördüm.
To earn
An enemy has been defeated.
must pay dearly.
Güzel tuttu. Güzel.
Destroyed a tower.
Yine benim vuracağım adamı. Hay Allah ya Rabbi.
Haste.
Şurayı önden tutayım, avcıya gerek diyeceğim de senin canın çok az be. Canı çok az. Bizim girdi ama şey. Alamayabiliriz gibi.
One day, we will take down those at the top.
Ultimate. An ally has been defeated.
Ne?
I'm just getting
Ben koruyucum nasıl gitti ki? Neyin? Ben ne yedim? Thor'un şey ultisinden kaçmadım mı ben? Fiske falan ileri fiske mi attı acaba adam? Aa. Anlayamadığım bir şey oldu orada. Avcı. Bu arada avcıdalar şu an. %85. Evet o da koruyor.
prudence.
Gideyim mi bilmiyorum. Gideyim mi? Ah be. Bunda da koruyucu var ki. Değil mi? Koruyucu mu var? Göremiyorum. Yok, yokmuş. Gir ona, gir gir. Ben geldim, arkandayım be. Aha hata yaptı hadi. Kimse yakalayamıyor ki adamı.
Ben şu an girdim eritirim de adamı yakalayamıyoruz.
By blood are not easily broken.
Bak Baldum ya önceden atacak şu ultiyi ya atacak. Baldum önceden atmıyor ulti ve o ne? Aman diyeyim ha Murat. Gir çık yaparken tek yeme.
Haste.
Baldum'un kesinlikle ulti atması lazım arkadaşlar ilk. Tamam, çok güzel. Attı. Kaçtı. Gel yanına. Turn ulti attı. Kule gider. Bu kuleden bir çık bir tur.
Your tower has been destroyed.
Oyun bitecek abi.
A thousand blades. One day, we will take down those at the top. To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
An ally has been defeated.
What?
My turn.
Tek mi yedim?
Double kill.
Ama Baldum gene adamı ultiyle kurtardı zaten de neyse ya bunlar yani ince detayları anlatıp da bilmiyorum, neyse arkadaşlar ya sağlık olsun, ne diyeyim. Allah kimseye böyle Baldum vermesin, amin diyelim ya. Kısacası videonun başlığına mı koysam acaba? Allah kimseye böyle Baldum vermesin, amin diye video başlığımı yapayım abi artık. O kadar tilt etti ki bir de nasıl konuşuyor, nasıl konuşuyor. Ay Allah korusun. Ya Rabbim kimseye böyle bir Baldum vermesin, nasip etmesin. Aa, son kendini sattı. <laughs> Koruyucusu var ya, bitecek diye sattı kendini adam. Koruyucudan sonra zaten başkasına kaldığı için şey aslında satmış sayılmaz. Neyse arkadaşlar, 3. videoda böyle oldu. Yani hiçbir videoyu şey yapmıyorum. Gerçekten oynadığımı atıyorum. O yüzden kaybettiklerim de var. Onları da atacağım. İlk uzun zamandan sonra yani klasik girdim ve ilk maçı kaybettim. Bakalım ne olacak. Şimdi bir daha bir Hayate oynayasım var. Bakalım başka bir supportla inşallah Allah nasip ederse. İnşallah bu gelmez bu arkadaş. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.